Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde 1 Mart 2025'i gösterirken şu anda görmüş olduğunuz yer Hacılar Hitit Üst Teleferik'ten buraya kadar yürüdük. Şimdi manzarayı göstereceğim. Woo! Türkiye'nin en özeli, en güzeli Sağsakallık Erciyes Zirve. Biz tam şuradan, şurası Ottoman. Şura Ottoman arkadaşlar, en zirve. Biz şu aradan, şu ara var ya, tam şu odaklayabildiğim, şu ara var ya, az daha odaklayabilir miyim bakayım. Evet, odaklayamıyormuşum. Tam şuradan, şu aradan şöyle şöyle gelip tam da şurada bileğimi kırdığım yer tam da oraydı. O yüzden biz bu kez Ottoman açık değil. Ottoman açık olmayınca ne yapıyoruz? Yürüdük geldik. Şimdi ekipte sonradan tanımadığım abilerim var. Ziya abi var ve Aslan abim var. Aslan abim kayakçı olunca aşağıdan birazcık gitti. Bu yamaçlarda taş olma ihtimali yüksek. O yüzden çok fazla şey yapmayacağız arkadaşlar. Taşlara dikkat edeceğiz. Çok fazla sürat yapmayalım. Yamaç kar tutmayabilir. Sanki şu ara daha iyi gibi ya da şura mı iyi? Bizden önce giden mi olmuş buradan ya? Kayak izi var. Aslan abi mi? O zaman. Şimdi burada da bayağı bol gözüküyor. Dikkat edelim. Dikkatli inelim. Ondan sonra şöyle derenin içinden içinden Hacılar Hisarcık arasındaki bağlantıya bağlanacağız. İsmin? Süleyman. Evet, ekipte misafir konuklarımız var. Ziya abi zaten, Aslan abi söylemiyorum. Hadi şuradan siz şuradan, aha. Ah, kalktım. Şöyle bir inin, hem de sizi çekmiş olayım. Hadi. Hadi abi. Evet. Şöyle misafirlerimizi bir görelim. Haydi ekip. Akşama YouTube'dasınız bu arada. Haydi. Allah Allah. Woo! Haydi abi. Bir gözleri sürmeli. Yavaş, fazla heyecana kapılıp, hırsa kapılıp. Abi nasıl kapılmayacak arkadaş? Kar da güzel ya. <laughs> Hep diyorum da hep ben kapılıyorum sonra. Bir gözleri sürmeli diyor ya. O zaman. Woo! Şu manzaraya bir bakın ya. Şu manzaraya bakın. Kapıldım gidiyorum. Allah Allah! Bahtımın rüzgarına. Slalom, slalom. Woo! Allah Allah! İşte bu. Woo!
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Bu nasıl gülmek? Hazi abi. Woo! Evet, birazcık çukura girseydik çıkamayacaktık. O yüzden şurada birazcık çukurluk var. Ve geldiğimiz yamaç da aha da böyle. Şu Erciyes'in bu kısmı sağ sakallık bölgesi arkadaşlar. Sağ sakallık bölgesi. O yüzden haydi Aslan abi. Hadi abi. Hızlanabilseydik iyiydi burada ya. Sağ sakallık yapmadık demeyelim. Yarısından da olsa. Nasıl? Yok, Ankara ekibiymiş. Haydi ekip. Hazi abi. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Murat Anlı'nın peşine takılan takılana. İsmini bir daha söyler misin? Recep. Süleyman Recep. İnşallah unutmam. Ve dağların aslanı Aslan abi. Orijinalinde de ismi de kendi de Aslan. O zaman haydi ekip. Hadi. Hadi hadi takılın ekibin peşine. Kapıldım gidiyorum Murat Anlı'nın peşine. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde sağ sakallı özlemişim. Gözlerimden yaş akacak sevinçten. O zaman Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde çığ düşmüş. Çığ, çığ düşmez diyenlere gelsin. Çığ düşmüş. Bakın ben diyordum ki hep buralara çığ düşmez diye ve Ziya abi düşüyor. Çığ düşmez ama Ziya abi düşüyor. Çığ düşen alanı da hemen şöyle arkamda göstereyim. Şu alan komple çığın düştüğü alan arkadaşlar. Ben hiç çığ düşmez diyordum Erciyes'te ya. Düşmüş. Ama asıl Ziya abi düşmüş. Allah göstermesin. Düşmez kalkmaz. Bir Allah. O yüzden haydi aslanım, aslanım, eller eller ne bilsin yaban eller.
Haydi ekip. Hadi abi. Evet, bu arada çığın düştüğü yeri şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çığın düştüğü yere düşen de Ziya abi. Arkadaş çığ düştüyse ben de düşerim diyor. <laughs> Tamam dedim abi, düş yani, ne diyeyim. O zaman Vecdi'de bir hadi Ziya abi. Düş önüme yakışıklı. Huu! Vay be, özlemişim sağ sakallı. Sağ sakallı özleyenlere gelsin. Kaan'a, Mustafa'ya, Önder abiye, Ercan'a. Daha buradan keyif alan daha nicelerine selam olsun. Bu karda, bu toprakta, bu Erciyes'in yazın kışında her durumunda keyif alanlara selam olsun. Biz tutkuyu, macerayı bu Erciyes'in Allah Allah diyor ki çığ düşmüş de gülçineler mi ıslanmış diyor. Bir şey dedi de tam o kadar anlayabildim. Hanzi abi! Kapıldım gidiyorum. Darararararararay. Bahtımın rüzgarına. Allah Allah! Süleyman ve Recep işte bizi bekliyorlar. Bazı yerler buz, bazı yerler kar olsa da şey olsa da, yumuşak olsa da. Evet, ilk defa gördüm biliyor musun? Ve işte o deli olana bak sen. Tam deli. Tam deli. Haydi ekip, az kaldı. Piste bağlanalım. Daha Recep ve Süleyman'ı takılırlarsa daha o Murat Anlı Deresi'ne, ismini verdiğim dereye de götürebilirim. Bugün çok güzel, bugün çok özeldir orası. Bozmuşlar, herkese reklamını yaptık ama. Hadi abi. Hadi Nitrolu abicim, hadi. O zaman tutku, macera ve Ziya abi varsa işte keyif de vardır, tutku da vardır, macera da vardır. Allah Allah! Tırtığın olmadığı, o çıkıntının olmadığı yerlerden gitmekte. Huh diyor, hı diyor. Keyiften ne dediğini kendi de bilmiyor. Huh! Allah Allah! Huh!
Ve işte sağ sakallıktan inince geldiğimiz gittiğimiz yerlerde işte buralar arkadaşlar. Birazdan da Hacılar Karakulak'a bağlanıvereceğiz. Burada eğer kar bir buz bir toz kar şeklinde ise dizlerimiz her zaman kırık oluyor ki o amatör vazifesi görsün, dizlerimiz ağrımasın diye, dizlere yük, gereksiz yük binmesin diye ve artık yavaş yavaş da bağlantı pistine doğru gidiyoruz ama dediğim gibi bazı yerlerin bugün daha doğrusu bol karın çok fazla keyfi yok ama yine de biz tutkuyu, macerayı bu pistlerde arayıp en güzel yerlerini yakalayıp tadını çıkarıyoruz. O yüzden lezzet almak isterseniz her ortamdan alırsınız. Eğer ya burada da bir şey yok, burada da bir şey yaşanmaz, burada memleket mi ya da burada ortam mı derseniz altın kafese de koysalar yine keyif alamazsınız. İşte biz burada hızlanmamız lazım işte. Hop. Çıkamam mı demiştim ama çıktım. Biz bakın şurası Hacılar üst. Şurası da Hisarcık'a giden bağlantı pisti. Buraya gelirseniz yürürüm derseniz Hacılara çıkar, yok kayarım derseniz tekrar geri gelecekseniz de şu karakol teleferiğini kullanmanız gerekir. Evet, Aslan abiye ve Ziya abiye ve Recep'e çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Gerçekten çok güzel.
Güzeldi.
Buraya ilk defa
Güzeldi. Aslında tam güzel zamanı değil. Çok daha güzel zamanları var ama yine de keyif aldık.
falan denk gelseydik. Ama o da çiğ bölgesini aldın değil mi?
Evet, aldım reis. Aldım, güzeldi. Hadi bakalım, takipte kalın. Bizde aksiyon bitmezse biliyorsunuz. Hoşça kalın.